Zirve dünyaya damga vurmuş inovasyon örneklerine imza atan konuşmacılara ev sahipliği yaptı. Konuşma yapan isimler arasında YouTube kurucu ortağı Steve Chen, Amazon Başkan Yardımcısı Werner Vogels, Starbucks kurucu ortağı Zev Siegl ve Waze kurucusu Uri Levine vardı. Bu önemli isimler şirketlerde inovatif bir yaklaşımı nasıl hayata geçirdiklerini ve şirketlerini nasıl bir dev haline dönüştürdüklerini anlattılar. Şimdi startupların olduğu bölgeye geldik ve arkamda pek çok farklı stand görüyorsunuz. İşte bu standların her biri yeni bir proje, yeni bir heyecan, yeni bir hayal, yeni bir teknoloji veya yeni bir inovasyon anlamı geliyor. Şimdi birazdan bunları keşfedeceğiz. Şöyle bir ben de gezerken baktım, buraya dünyanın dört bir yanından aslında startup gelmiş durumda. Tabii Türkiye ağırlıklı, bunu en baştan söyleyelim ama bunun yanı sıra işte Amerika var, İngiltere var, pek çok farklı ülke var. Tabii bu kadar farklı yurt dışından e, startup gelmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi de tabii ki bu bölgenin aslında teknoloji kullanımına açık olması. İşte bu yüzden de buraya gelmişler. Burada önemli yatırımcılar da var. Yatırım almaya çalışacaklar. Yani aslında bir vitrine çıktı startuplar. Burada acaba neler yapacaklar? Hep birlikte birazdan göreceğiz. Hangi fikirleri var? Hep birlikte birazdan göreceğiz. Turumuz başlıyor. InMerge İnovasyon Zirvesi'nde sizleri Türkiye'den bir girişimciyle tanıştırmak istiyorum. Kamera karşısında çalışanların yapay zeka tarafından takip edilmesini ve analiz edilmesini sağlıyor. C T nokta com adında bir girişim ve kurucu ortağı da Cenk yanımızda. Merhaba Cenk.
Merhaba Ahmet.
Cenk, nasıl bir teknoloji geliştirdiniz, neler yapıyorsunuz?
Bulut tabanlı teknolojiler üzerine çalışıyoruz. Ağırlıklı olarak çağrı merkezlerine hizmet veren, onları destekleyen bir yan ürün olarak ortaya çıktık. Pandemi sonrasındaki biliyorsunuz gelişmeler firmaların personellerini eve göndermesi şeklindeydi. Uzaktan çalışma modelleri desteklenmeye ve daha çok anlaşılır olmaya başlamıştı. Biz de bu yönü biraz izleyerek, bunu takip ederek kendi uygulamamızı geliştirdik. Özellikle çağrı merkezlerinde uzaktan çalışan personellerin kamera kayıtlarını, ekran kayıtlarını ve ses kayıtlarını alıyoruz ve bunları belli analitik tool'larıyla, yapay zeka tool'larıyla analiz ediyoruz. Ve daha sonra da bu yaptığımız analiz sonuçlarını değerlendirerek belli raporlarla operasyonel verimliliği ortaya çıkartıyoruz. Bu oldukça etkili. Biliyorsunuz yapay zeka çok kullanılmaya başladı ve yapay zekanın bir tarafında olmazsanız, onu kullanmazsanız ürününüz çok geçerli kazanmıyor. O sebeple de e, yapay zeka tool'larıyla ürünümüzü geliştirerek özellikle uzaktan çalışan çağrı merkezi personellerinin e, operasyonel verimliliklerini kontrol altına almaya çalıştık. Tabii ki bu şu anlama gelmiyor. Sadece uzaktan çalışanlar değil, e, ofisten çalıştırdığınız personellerin ekran kayıtlarını da almak isteyebilirsiniz. Ve bu ekran kayıtlarındaki yazılan verileri, girilen bilgileri, yanlış olup olmadığını ya da hassas verileri bir şekilde analiz etmek isteyebilirsiniz. Bu noktada da varız. Aynı şekilde ürünü bu yönde de geliştirdik. Bu anlamda Birçok farklı sektörde çalışan firmalara destek olabilecek bir ürün olduğunu düşünüyoruz.
Peki Cenk, Türkiye'de ilgi nasıl?
Türkiye'de birçok bankayla çalışıyoruz. Türkiye'nin en büyük beş bankasıyla, Türkiye'nin en büyük üç tane çağrı merkeziyle çalışıyoruz. Burada bulunmamızın sebebi ürünümüzü yine aynı şekilde bu coğrafyada kullanılabilir, tanınabilir ve e, buradaki e, firmaların ihtiyaçlarını görebilir hale getirmek, buradaki ihtiyaçları dinlemek, bu coğrafyayı daha iyi tanıyabilmek ve burada da hizmet verebilmek. Amacımız bu. Bakalım.
Cenk, başarılar diliyorum. Hoşça kal.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Sağ olun.
InMerge İnovasyon Zirvesi'nde Azerbaycan'dan da startuplar vardı. Şimdi Miloy adında bir startup'ın standına geldim ve onun kurucusu Olga yanımızda. Şunu yapıyor Olga ve arkadaşları. Dijital bir sadakat uygulaması geliştirmişler ve bu sayede hayatı kolaylaştırıyorlar. Nasıl yapıyorlar? Şimdi kendisinden dinleyeceğiz. Hi Olga, welcome. Merhaba Olga, programımıza hoş geldin. Olga, startup'ınız ne yapıyor?
We are Miloy. We are a digital platform. Uh,
Biz Milo olarak Q R kodları kullanarak ödüller kazanabileceğiniz dijital bir platformuz. Örneğin bir kafe ya da güzellik salonu gibi yerlerde Q R kodunu tarayarak ödüller toplayabiliyorsunuz. Bir kahve dükkanında on kahve aldıktan sonra on birinci kahveniz ücretsiz oluyor. Ayrıca girişimimiz birçok dijital sadakat kartını tek bir uygulamada topluyor.
like we have a lot of digital cards, and it's only in one app.
Do you have any... Peki yatırım almak için bir planınız var mı?
Actually, we already
Aslında ilk yatırımımızı zaten aldık ve gelecekte potansiyel olarak diğer ülkelere genişlemek ve tabii ki bir sonraki finansman aşamasını gerçekleştirmek istiyoruz.
Thank you very much Olga.
Ben de teşekkür ederim.